Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben arkadaşlar Covid on dokuz, yani ailece Covid on dokuzuz. Uzun zamandır YouTube videosu da gelmiyordu çünkü Covid on dokuzuz ailece. Ben, ben şu anda iyiyim. Ben de arkadaşlar e, ateş oldu. Geçen hafta ateş oldu. İşte halsizlik vardı. Birazcık nefes darlığı falan vardı. Yani herhalde benden anneme bulaştı. Annemde de dün e, dün annem dün annemin ateşi çıktı. Sonra halsizlik vardı. Covid on dokuz testi yaptırdı ve pozitif çıktı. Evde karantinadayız şu anda. Sude ablamla bir odadayız. Ee, annemle babam da diğer odalarda. Ben de çok sıkıldım. <laughs> YouTube videosu çekeyim dedim. Yani Instagram'dan sorularınızı aldım. Soru cevap videosu çekeceğim. Nasıl korona oldum, ne öyle. İşte öyle. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi e, sorularınızı aldım ve e, çekeceğim. Sude de şimdi bilgisayardan bir şeyler izliyor. Kamera, yani telefon bir türlü. Ha. Sude de şimdi bilgisayardan bir şeyler izliyor. Ben de ben de e, Instagram'da sorularınızı yanıtlayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Hala yani iyiyim ama birazcık halim yok işte. Şimdi girerim. Şimdi sorularınızı okuyacağım. Bir saniye. Hı. İsimlerinizi acaba okusam mı? Yok yok okumayacağım. İsimlerinizi okumayacağım. Nasıl korona oldunuz? Geçmiş olsun kızım. Teşekkür ederim. Nasıl korona olduk bilmiyorum. Yani yani geçen hafta hastaneye gitmiştik. Galiba hastaneden kaptık, bilmiyorum. Ee, Oyunculuk sınavını geçersen hangi dizilerde oynamak istiyorsun? Hmm, oyunculuk arkadaşlar şöyle. Hmm, ben yani Yüreğir Belediyesi'nden mesaj gelmişti. Oyunculuk e, işte dizide eğitim falan vereceklermiş. Ama arkadaşlar olmadı. Ya hile var yani olmadı. Yani eğitim alamadım. Yani büyüyünce de yani artık büyüyünce konservatuvara giderim. Öyle. Diğer sorulara bakayım hemen. Nida oyunculuk sınavını kazandım mı? Kazanamadım. Saçlarını kestirmeyi düşünüyor musun? Ben saçlarımı kestirmeyi düşünmüyorum. Uzun saç hayranıyım. En sevdiğin kız ve erkek oyuncu? Sinem Ünsal'dan Tan Ölmez Mucize Doktor'daki kişiler başrol oyuncularım. Ee, öyle. beş altı tane soru sormuşsunuz. Heh, tamam, kapattım. Şimdi beş altı tane soru sormuşsunuz bana. Evet arkadaşlar, sorular bu kadardı. Ee, başka videolar baş, başka videolar da gelecek tabii ki de. Ee, işte başka videolar da gelecek. Yani çekiyorum karantina videolar falan. Ee, evet, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, böyle videolar istiyorsanız yorumlar yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.